Yavaş ya, ne oluyor ya? Bir özür dile ya, bir özür dile. Ne işiniz var sizin burada? Ha? Bir öğrenemediniz be. Gelmeyin şu ortaya. Gelmeyin. Yutmayın şu yemi ya. Al hadi. Son şansınız bu.
Kaybettim diye üzülme. Kaderin size gülümsemesine izin verin. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Hop. Ah be amcacığım. Tamam mı, devam mı?
Bu sefer bulacağım.
Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Evet amcacığım. Tamam mı, devam mı amcacığım?
Karayı göster, karayı.
Tamam. Bul karayı al parayı. Bul karayı al parayı. Hop. Bul karayı al parayı. Evet amcacığım. Yine bekleriz amcacığım.
Amca ya bir kere de benim yerime oynasana, benim şansım açıktır. Alacağız parayı, merak etme sen. Dağıt kardeşim.
Ablam için dağıtıyorum. Bul karayı al parayı. Evet. Alkış. Evet. Bul karayı al parayı. Tamam.
Hop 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 hoppa.
Ortadaki. Bas bas.
Açıyorum. Açtım.
Eyvah hanıma ne diyeceğim şimdi ben?
Bir dakika amcacığım, müsaade et bana. Dağıt bakalım.
Dağıtayım. Bul karayı al parayı. Dağıtıyorum ablacığım. Ablam için açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Hop, buyursunlar. Açıyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok bende.
Hemen dağıtıyorum ablacığım. Bul karayı al parayı. Bugün şanslı günündeymiş ablacığım. Başkası.
Sen bizi mi dolandırıyorsun ya burada?
Ne yapıyorsun ablacığım ya?
Ya bir şey yapsanıza, hırsız ya. Hırsız var. Yardım etsenize, niye bakıyorsunuz ya?
Abla, tamam dağıldım.
Amca bir şey söylesene. İmdat! Hırsız var. Ya hırsız var, bir şey desenize. Hırsız bu adam ya. Ya biriniz yardım etsenize, adam dolandırıyor, bir şey yapsanıza ya.
Avukacı!
Ya bir şey yapsanıza, hırsız ya.
Hala buradasın ha.
Hırsız var. Yardım etsenize, niye bakıyorsunuz ya? Amca bir şey söylesene. Ya biriniz yardım etsenize, adam dolandırıyor, bir şey yapsanıza ya.
Ablacığım ne yapıyorsun ya?
Ayıp değil mi ya yaptı? Ya hırsız var, bir şey desenize. Hırsız bu adam ya. Amca bir şey de ya, bizi dolandırıyor burada gözümüzün önünde, görmüyor musun?
Tamam, tamam öyle.
Allah Allah, ne bakıyorsunuz arkadaş ya?
Hayırdır?
Hırsız.
Estağfurullah.
Adam hileyle hurdayla paramızı çalıyor burada.
Şişt. Birader. Sana kızın parası.
Öyle şey mi olur lan? Kaybettiler, görmedim ben.
Lan mı?
Polis! Polis yok mu?
Sen de tamam. Abartma sen de polis molis. Tamam dur bir dakika ya. Sakin halledeceğiz. Biraderim. Güzel kardeşim. Sen şu kağıtları bir şöyle güzel bir çıkarsan ortaya bir dağıtsan ya.
Bak birader, git başkasından bul belanı, tamam mı? Hadi.
Aa, dur bak sen sağını solunu kesmişsin. Sen şöyle bir otur istersen. Tansiyonun mansiyonun düşer. Maazallah. Bak bunun bir santim yana atar damar. Adama selasını okutur. Anlamazsın. Kağıtları çıkar dedim canını sıkma. Tamam mı?
Çık bakayım şu kartları. Çıkart bakalım hadi.
Çıkartıyorum ablacığım, tamam.
Bas bakalım paranı karaya. Ama olmaz. Bizde oyunlar minimum 200'den açılıyor birader.
Görüyorsun bakalım.
Ha şöyle. Karıştırıyorum. İyice takip et. Hangisi sence kara?
Bu.
Bu mu?
Bu.
Bakayım. Aa, çıkmadı. Tüh. Nerede acaba bu kara? Ha?
Al, al. Ben dedim amcacığım işte sahtekar. Sahtekar herif.
Aa. Kara yürüyüşe çıkmış.
Ben söylüyorum bir de inanmıyorsun.
Lanet olsun. Yazıklar olsun. Çık lan parayı.
Ben anladım birader seni. Tutun paraları alın.
Kaç paran aldı bu senin?
250 liramı aldı da amcanın bütün yövmiye gitti.
Amca. Yengemize selamlar. Bir tepsi baklava alırsın artık.
Allah razı olsun oğlum.
Benim de paramı verebilecek misin?
Verdim zaten.
Nasıl yani?
Yalnız bana borçlusun. Balıklardan dolayı.
Balıklar denizindir. Ait oldukları yere gönderdim onları.
Vallahi balık tutanındır. Sen onları o kovada bulmadan önce gereken sabır ve zamanı attın denize. Bundan dolayı bana borçlusun.
Al. Borçlu kalmayayım.